Başkanım Allah bin kere razı olsun. Ne kadar e, dua edersem az. Bana hiç kimse el uzatmadı. Bu elinizi uzattığınız için ben minnettarım ömrüm, ömrüm boyu. Ne diyeceğimi bilemiyorum yalnız. Bu yardımınızı hiç unutmayacağım.
Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Öntürk Beyefendi'ye çok çok teşekkür ederiz bize sunduğu bu hizmetten dolayı. Başarılarının devamını bekliyoruz kendisinden.